Abi neyini fedakarlığın cepte vardan fedakarlık yapacaksın. Kime ne yapacaksın fedakarlık?
Milletin gözü aç.
Senin tuzun kuru tuzun.
O uçaklara binmesin o zaman. Aldığı uçaklar bugün Türkiye'nin yarısını besler ya.
Çekme kredi, maaşın kadar konuş.
Ver 100 lira.
He? Niye vereyim sana 100 lira, çalış.
100 lira versene.
5 tane hırsızı birleştirmişler. Milleti soyup soğana çeviriyorlar.
Biraz önce şerefsiz de hitap ettin mikrofona.
Kime?
Mikrofona.
Dedim şu kızın cebindeki telefonu çıkar, kaç para? He?
Efendim Cumhurbaşkanı dedi ki fedakarlık sadece devletten beklemesin dedi, halk dedi, biraz da kendisi fedakarlık yapsın dedi.
Devletten beklemek de kimden bekleyecek? Sosyal devlet ha nerede? Ondan devletten bekleyecek millet. Baksana her şey, herkes.
Biraz da dedi vatandaş fedakarlık yapsın dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Abi fedakarlık ne yapacağını? Fedakarlık yapın, daha zamlar almadan 31 Mart şeyde Ocak'ta %27, %25 elektriğe, doğalgaza zam verdi, yaptı. Nerede onun?
Cebe girmeden çıktı mı?
Cebe girmeden çıktı kardeşim yani. Böyle bir şey mi olur ya? Gizli şimdi yüzde enflasyon neymiş? İndireceğim 7'ye, 1'e indireceğim diyor. Zaten üzerinde var onların, indirmesine gerek yok ki ya. Tek zam vermeselerdi de eski fiyattan asgari ücretle millet geçiniyordu hiç olmadan.
Eski fiyattan olurdu diyor.
Tabii. Şimdi bana 200 lira, 300 lira doğalgaz geliyordu. Şimdi 700 lira geldi. Yakmıyorum ya. Battaniyeyle oturuyoruz. Vallahi battaniyeyle oturuyoruz ya. Elektrik desen öyle. Ben 120, 130 lira elektrik veriyordum. 275 lira geldi elektrik. Yani kısık haldeyken yani. Kısık kullanıyor.
İşte biraz daha fedakarlık yapacak mısın?
Abi neyini fedakarlığın cepte vardan fedakarlık yapacaksın. Kime ne yapacaksın fedakarlık? O zaman sosyal devlet kalmasın abi. Kalksın. Bu iktidar altınlarınız yok. Şeyde yastık altında ıvır zıvırda.
Evet, altınlarınızı bozdurun diyorlar.
Abi o aç kaldı. Yok. Gidiyorlar dışarıdan. Ha, ne var da bozdursun?
Nasıl efendim?
Ne var?
Altı mı kaldı ki bozdursunlar?
Ne vardı da bozduracak?
Ekonomi Bakanı Nebati Bey dedi ki altınlarınızı bozdurun, yastık altını.
Yani Nebati Bey'in tavırlarına baktığın zaman zaten Nebati Bey zaten tavırlarından ne dediği belli.
O işte 25 tane junta müteahhite.
Oynuyor olduğu yerde ya. Olduğu yerde oynuyor ya Nebati Bey.
Sana bana bir şey yok kardeşim.
Kardeşim bir kere bizim ülkemizin düzelmesi için bu dışarı şu andaki 5-6 müteahhite akan paranın bir kanalı kesilmesi lazım. Yoksa Türkiye'de ekonomi de düzelmez, hiçbir şey de olmaz.
Sana bir şey değil mi?
Fedakarlık yapsın dedi vatandaş dedi
Niye
Fedakarlık nasıl yapacaksın?
Cumhurbaşkanı.
Abi fedakarlık Fedakarlık nasıl yapacaksın?
böyle paran var da millete fedakarlık yapsın?
Sen 5 tane maaş alıyorsun. 5 tane. 5 tane, 7 tane, 4 tane maaş alıyorsun. Ha.
Bugün markete gidiyorsun 3 lira düşmüşler, 3 lira.
Nasıl? Bunlar haybeden maaş alırken bir emeklinin aldığı para 3200 lirayla geçinsin bakayım. Aslında o geçinsin. Onlar 4-5 şey maaş alıyor birden.
Ev kirası, elektrik, bir de çocuk okuyorsa.
Benim ev kiram 1300 lira ev kiram var bak. 700 lira doğalgazım var. 200 liradan 300 liraya kadar elektrik şeyim var. Biz bir hanımla ikimiz ya.
Çor çocuk.
Çocuklar yok. Evlendiler hepsi.
Bir de onlar olsa, okusa.
Onlar olsa, okuyanlarım olsa bilmem ne oldu. Gel de geçin abi.
Yok abi, bu milletten fedakar beklemesin yani, beklemesin.
Ya
O yanlış politikası onun. O yanlış.
bugün bakanımız çıkmış diyor ki elektrikle ilgili diyor ki Mart'a kadar düzeltme yapacağız. Zaten millet Mart'a kadar elektriği yakacak.
Aynen, zaten yaz geliyor.
Mart'tan sonra yaz geliyor zaten, şarteli indirsen de ben soğukta otururum.
Elektrik, doğalgaz yaz geldi mi yakmıyor ki abi.
Yani kışın sen kışın beni soyacaksın. Mart'ta düzelteceksin.
Sen
Neyi düzeltiyorsun sen ya? Kimi kandırıyorsun? Benim kafamda, beynimle, aklımla alay mı ediyorsun?
beni kışın donduracaksın.
Ya çok sorun var, çok sıkıntı var.
Sen kışın donduracaksın.
Boş ver, açtırma beni.
Abi bu milleti var ya, bu iktidar, bu milleti var ya sürükledi banka.
Oy verdin mi hiç abi?
Kime?
AK Parti'ye.
Yok baba, vermedim. Ben aşağı yukarı 18 yaşından beri sol partiye, ben Ecevit'in zamanından gidiyorum. Şuradaki her esnafa sor, şu geçen adama sor, bankaya borcum var mı diye bir sor bakayım. Herkesin bankaya borcu. Bankaya borçlandı. Evvelden arkadaşımızdan 100 lira aldı mı önde şu gün vereceği zaman veriyorduk. Öyle borç veriyorlardı. Şimdi adam 100 lira vermiyor sana borç. Gidiyorsun bankaya, ne yapıyorsun? Ya kredi kartına şey yapıyorsun ya da kredi.
100 lira çekiyorsan nereden baksan 20-30 lira faiz ödüyor.
Ha yani milletten fedakar ne bekliyor bu hükümet ya? Kalmadı, bir şey kalmadı, bitirdiler abi. Yok bir şey kalmadı.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. O da ışık. Ne ışığı? Işığı zaten 5 tane müteahhite verdiniz. Işık ne ya?
Şu sokaktaki konuşan vatandaşlardan birisini alsınlar, Cumhurbaşkanı yapsınlar, birisini Maliye Bakanı yapsınlar bu konuşanların. Bu Türkiye 6 ayda düzelir.
Daha mı iyi olur diyor.
Daha iyi olur. Daha iyi olur yani bu Türkiye.
Hiç olmazsa adalet mi olur diyor.
Evet, adalet olur, daha iyi olur, ekonomi düzelir.
Ha adalet demişken bak. Adalet yok, hukuk yok. Adam hepsi kendinde. Kendi adaleti. Şurada sen bir şey konuştuğun zaman ağzını kapatıyor senin. Ya da cezaevine atıyor, nezarethaneye atıyor. Senin demokrasi diye bir hakkın kalmıyor abi. Kısıtlamışlar, bitirmişler. Demokrasi olmadığı müddetçe bu ülke kalkınmaz. Bu ülkenin gençleri, yaşları, şunları bunları. Sen ilk önce ekonomiyi bitirmen için çiftçiyi, tarıma destek vereceksin, çiftçiye destek vereceksin. Sen manavda, markette, pazarda her şey meyveyi ucuz yersin. Bizim ürettiğimiz mi? Bağda, bahçede ürettiğimiz şeyler bunlar.
Abi mesela salatalık 20 lira, 25 lira. Tarım ülkesiyiz. Patlıcan 30 lira.
Ben onu diyorum. Mazota zam yaparsan, elektriğe zam yaparsan, gübreye zam yaparsan, ilaca zam yaparsan bu adam niye eksin?
İlacı yapar.
Ektiği zaman kaldıramıyor. Kaldırdığı zaman adını sen getir. Borçlanıyor. Niye, kime borçlanıyor? Devlete borçlanıyor. Ziraat Bankası. Ondan sonra ödeyemeyince yok mahsul, ödeyemeyince traktörünü ya da pulluğunu, gaz ayağını çekiyorum bunu.
İcraya. Böyle böyle şey olmaz abi. Sosyal devlet olmaz.
Eyvallah.
He?
Çekme kredi, maaşın kadar konuş.
Ver 100 lira.
He? Niye vereyim sana 100 lira, çalış.
100 lira versene.
Çene çalacağına çalış.
Ben 30 sene çalışmışım bu.
Ben 50 sene çalışmışım.
Çalıştırsan çalıştır.
Ne konuşuyorsun?
Aldığım 3300 lira.
He, hemşerim.
Cumhurbaşkanı dedi ki aynı gemideyiz, fedakarlığı dedi devletten beklemesinler, biraz da kendisi fedakarlık yapsın.
Doğru söylüyor. Tabii doğru söylüyor. Bizim milletimiz menfaatçi. Ben sana söyleyeyim.
Doğru 5 tane maaş alanlar menfaatçi değil, değil mi?
Dinle dinle bir dakika bak. Ya boş ver bunları.
5 tane maaş alıyorlar.
Ya boş ver bunları.
Ne demek boş ver ya?
Bir dinle, dinlemesini öğren.
5 tane. Ya git sen orada.
Bir dinle, hadi konuşma.
Git hadi. Şurada.
Ben bir hafta önce...
5 tane maaş alanlardan bir de milletten şey istiyor, fedakar istiyor.
Ya bir dinle ya. Dinlemesini bil, dinlemesini.
Daha git.
Hadi yürü. Sen bir hafta önce ben Gross Market'e gittim.
5 tane maaş al.
Evet abi.
Çay 2 kiloluk çay 66 milyon 900. KDV indirdi mi 7.
Evet.
Çay bir gün sonra 74 milyon 900. E be şerefsiz. Bunu sen KDV'ye göre mi ayarlıyorsun? Ondan sonra bizim milletim, ya bizim milletimiz aç aç, gözü aç.
Nankör mü millet?
Şu kızın cebindeki telefonu çıkar, kaç para?
Bırak şu telefonu.
He?
Telefonlarına ne takıyorsun telefonlarına?
Babasına da sor kaç para maaş alıyor.
Teknoloji çağındasın sen.
Ha boş verin bunları ya.
Ne takıyorsun? Teknoloji çağındasın.
Bende yok.
Taksitle alıyor, taksitle.
Çıkarayım.
He.
<laughs> Hadi hadi başka yerden al. Al buyur.
Al.
Ver 100 milyon vereyim.
Lan ne
Tuzun kuru, tuzun.
Sen, milletin gözü aç.
Senin tuzun kuru, tuzun.
Anlamadım.
Senin çorban iyi, çorban. O çocuğa söyle, o teknoloji çağında.
Benim çorbam. Ben o çocuğa, ben o kıza bir şey söylemiyorum.
O en iyi telefonu kullanacak.
Sen lafı ters anlama.
He, o telefonu bak diyorsun.
Buna söyledin, buna söyledin işte cebindeki telefona müdahale ettin.
Buna dedim ki bak ya ben bu tip o liseye giden bak.
Biraz önce de bak bak bana bak. Biraz önce şerefsiz de hitap ettin mikrofona.
Kime?
Sen kurusun hemşerim sen.
Mikrofona.
Dedim.
Sen git, sen git, sen git.
Terbiyeli konuş biraz.
Dedim.
Biraz terbiyeli konuş, kimsenin şeyine konuş.
İnkar mı ediyor? Ben bu kıza şunu söyledim. Bu yaştaki kızların elinde telefon 5 milyon 6 milyon.
Tamam olur.
Seni kastetmiyorum bak güzel kızım.
Sendeki 100 milyon da ondaki niye 5 milyon?
Ya anlamadın ki dediğimi sen anlamıyorsun, anlamıyorsun. Sen çünkü işine gelmediği için. Sor bakalım o kızın babası kaç para maaş alıyor? 10 milyon o telefon.
Telefon niye 5-6 bin lira?
Efendim?
Yurt dışındaki o kadar telefon olan niye burada 5-6 lira?
Almasın kaçak telefon.
Kaçak telefon ne abi? Nerede kaçak telefon var?
Oo sen dolu dolu.
Sen yaşın kuru kardeşim sen.
He benim yaşım kuru.
Sen yaşın.
Senin kurun benimkinden daha kuru, boş ver.
Hadi, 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 hadi anca gidersin.
Alışmışsınız boş yere konuş.
Hadi, hadi anca gider.
Amca dedi ki Cumhurbaşkanı fedakarlığı dedi devletten beklememek lazım, halk da fedakarlık göstersin dedi. Ne diyor?
Emeklilerden fedakarlık bekliyor.
<laughs> Emekler ne bekleyecek ki? Para bekleyecek. Ne bekleyecek ki?
Nasıl durum?
Zayıf.
İyi değil mi?
Ne değil tabii canım.
Evet.
Altın parana 2000 3000 lira para. Hadi geç.
Biraz da diyor vatandaş diyor fedakarlık yapsın diyor Cumhurbaşkanı.
Ya şimdi vatandaş kardeşim ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın?
Cepte var mı da yapsın diyor.
Ne yapsın? Doğru ya. Olmayacak ne yapayım ben? Değil mi? Olacak ki olsun.
Çok sağ ol abi. Siz ne düşünüyorsunuz gençler? Cumhurbaşkanı dedi ki fedakarlığı sürekli halktan beklememek lazım. Devletten beklememek lazım. Halk da fedakarlık yapsın, aynı gemideyiz dedi.
Biz yapacağımız fedakarlıkları hep yapıyoruz zaten. Biraz da onların... <laughs> Aynen öyle.
Zamları çeksin kardeşim. Doğalgaz, elektrik, şu zamları çeksin.
Her şeye sürekli zam geliyor. Bu zamı sonra düşürdükten sonra düşürdük diye geri televizyonlara çıkıyorlar yani. İnsan...
Zamı verirken, zam yaparken dış güçler, indirirken kendileri mi?
Öyle marketlere gidip
Aynen öyle. Allah tarafından düşmüş gibi şey yapıyorlar.
Telefondan vurup duruyorlar abi. Adam gelmiş diyor ki herkesin elindeki telefon 5-6 milyon. Kimse sormuyor bu telefon niye 5-6 milyon? Hani kimse demiyor.
Yurt dışında 200 TL yani birim olarak 200 birim
Ya 200 birim abi, gözünü seveyim. 200 dolara 300 dolara en güzel telefonu alıyor. Biz burada 10 milyar 15 milyar veriyoruz.
Burada aynı telefonu 15 birime alınca 15 bin birime
Adam zaten kimse şey demiyor yani. Kimse gidip o 5-6 milyarı cebinden çıkarıp cüzdanına çıkıp masaya saymıyor. Hepsi 24 ay taksitle almaya çalışıyor. Kimse bunları sorgulamıyor.
ya da hak üzerinde.
Yok. Kimse bunu sorgulamıyor.
o Tarım Bakanlığı'nın elindeki telefonda kaç para biliyor musun?
Hepsi 15 milyar diye sorguluyor. Herkes de 15 milyar telefon var diyorlar. Ama kimse şey demiyor. Yani bu telefon niye 15 milyar abicim yani neden 15 milyar ki? Benim yaşıtım bebe. <laughs> Benim yaşımdaki, benim yaşıtlarım, hemcinslerim orada en güzel arabalara binip bir ay çalıştıktan sonra en güzel telefonları alabiliyorsa ben niye burada bir ay çalıştıktan sonra hiçbir şey alamıyorum? Asgari ücret 4200 olmuş. Ne oldu yani? Zamlar geldikten sonra bize ne işe yaradı ki?
Ya gitti aldığı gibi gitti.
sürünüyoruz resmen bu ülkede ya.
Gençlere sorayım.
Ya da al.
Türkiye'de bir 3 yıl 5 yıl sonra plan yapabiliyor musunuz? Ya ben 3 yıl 5 yıl sonra bu olurum.
Yarının planını yapamıyoruz ki abi yani. Ya yarına plan yapamıyoruz daha ya.
Yarın olmuyor yani. Şu gençleri bak okuyor. Okuyor, üniversitede mezunu, inşaat mühendisi. İşe girebiliyor mu? Giremiyor. Asgari ücretine bile iş bulamıyor. Gidiyor ya garsonluk yapıyor, ya işte kuryeluk yapıyor, şunu yapıyor.
Kasiyerlik yapıyoruz.
Mesleği var bu adam, inşaat mühendisi. Açın sahaları açın. Açın da adam, çocuklar, gençler diplomayı boşuna mı aldı? O kadar emek vermişler. Açın saha açın ya.
Cumhurbaşkanı dedi ki Z kuşağı dedi bizden yana dedi. Bize dedi oylarını verecek dedi. Var mı burada?
Abi şimdi gülmeye geçelim. Hani gülüyoruz, eğleniyoruz ama şimdi şöyle bir şey var. Hani Z kuşağı hani tam olarak ne yapacağını bilmeyen adamlar da var. Bundan da hani muhalefet falan yararlanamıyor tam olarak. Hani proje yayınlamıyorlar, etmiyorlar.
Gençler
Mesela İYİ Parti'nin bir projesi vardı, ekonomi planı.
Artagan.
Hani Artagan mesela çok mantıklı bir plan mesela ama buradaki Z kuşağının veya ne bileyim benim yaşımda veya dayıların haberi var mı acaba bundan?
Hemen reddediliyor bunlar.
Şu Artagan'ın adını bilenler var mı çok merak ediyorum. Araştırmıyorlar çünkü. Gidip bir tane televizyon kanalı izlersen ki zaten 23 televizyon kanalı varsa 22'si neye çalıştığı belli.
Havuz medyası.
Herkes gidip bir kanalı izlerse hani kimsenin bu projelerden haberi olmaz. Herkesin araştırması gerekiyor. Yani Artagan'ı falan bilmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Bunların yani ön plana çıkması gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz abi.
Kolay gelsin abi.
Cumhurbaşkanı dedi ki fedakarlığı sadece devletten beklemesin halk, Biraz da kendisi fedakarlık yapsın dedi. Ne düşünüyorsun?
Halk şimdiye kadar yaptı yapacağını, daha ne fedakarlık bekleyecek?
İşte dün söyledi.
Yani yok, ben fazla konuşmak istemem de söyledi ya, doğru. Halk yapacağını yaptı.
Vatandaş da fedakarlık yapacak durum kalmadı mı artık?
Kalmadı tabii. Kaldı mı?
Nasıl abi gidişat sence? Ekonomik özellikle.
Bence iyi değil. Ben çiftçiyim. Ben buralı da değilim. Ben Sivaslıyım.
Evet.
Hiç de memnun değilim yani.
Geçmiş dönemde kime oy verdiniz bir önceki?
Bir önceki dönemde.
Evet.
MHP'ye verdim ama keşke vermeseydim.
Şimdi seçim olsa
Şimdi Millet İttifakı'na vereceğim. Herhangi biri aklımda yoktu, vereceğim.
adayına vereceğim diyorsun.
Tabii ki.
Parti milletvekili seçiminde kime verirsiniz?
Bunu düşünmem lazım yani.
Bir bakacağım diyorsun.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Amca merhaba.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki fedakarlığı sadece devletten beklememek lazım. Halk da biraz kendisi fedakarlık yapsın dedi. Aynı gemideyiz dedi. Ne diyorsun?
Halkın ne fedakarlık yapacak bu ya? Ne var da ne fedakarlık yapacak?
Kalmadı mı bir şey abi?
Ne kaldı da? Verdiği maaş elimize geçmeden kayboldu gitti. Suda düşüreceğine mazotuna benzinden düşürsün. Mazotuna benzin bile nefes almamıza yetmiyor.
Elektrik.
Elektrik neyse doğalgaz ayrı da mazotla benzin düşmediği müddetçe Türkiye'de hiçbir şey bitmez mi oğlum?
Evet.
Yaşantı bitti.
Niye düşmüyor abi? Çok yüksek, 15,5.
Yaşantı bitti ya. Çok güzel. Çok iyi. Ne olduk da 15'e çıktık birden?
Evet.
Gelirken ben Kırşehir'den bu tarafa gelirken 100 liraya geldiydim. Şimdi 400 liraya gidiyorum. Köye gideceğim, 400 liraya gideceğim.
3 katı, 4 katı.
5 katı.
Evet.
Korkma. Bu kadar da olmaz ki. 20 senede yapamamış da sudan düşürüyor. Mazotuna benzinden düşürsün. Su zaten kimse içmiyor suyu ki.
Su kaç para geliyor ki?
Hastalık var diyor. Say. Neye gelmiyor?
Su kaç para geliyor ki fatura?
Ya ben ne diyeyim? Su faturası önemli değil.
Evet.
Mazotla benzin insan hayatına yaşantı bitiriyor yani.
Eyvallah.
Ya bitiyor ama bittik zaten.
Geçmiş dönemde kime oy vermiştiniz?
Vallahi hiç de kimseye vermeyeceğim de vermem.
Şimdi vermeyeceğim mi?
Hiç kimseye vermem.
Vallahi.
Vallahi vermem. Herkes koltuk sevdasında ya.
Eyvallah.
Herkes koltuk sevdasında. Gülsün vuruyorsun vaziyeti.
Eyvallah. Çok sağ olasın abi.
Bir şey değil kurban.
Teşekkürler.
Vallahi mazotla benzini düşürse o olur.
Her şey düşer diyor.
Tabii ben çiftçiyim. Vallahi süremeyeceğim. 100 dönüm yerim var, sürmeyeceğim. Ne yapayım?
Boş kalsın daha iyi diyor.
Gübreyi alamıyorum. Mazotu alamıyorum.
İlacı.
İlacı hiç alamıyorum.
Kom.
Bundan bu yana bittik.
Eyvallah.
Vallahi bittik.
Çok sağ ol abi.
Bir şey değil.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki fedakarlığı sadece devletten beklemek yanlış, biraz da vatandaş fedakarlık yapmalı dedi.
Vatandaş zaten yatıyor kalkıyor, fedakarlık yapıyor. Yatıp kalktığımız hep fedakarlık. Ama benzine arkadaşın dediği gibi benzini mazotu düşürmediği müddetçe fiyat düşmez.
İnmez mi?
İnmez. Bir zamanlar fetva veriyordu yukarıdan. O sandalyeden alırım seni, mazota zam yapma diyordu.
Evet.
Ama şimdi akşam da zam geliyor, sabah da zam geliyor.
Uçtu diyor.
Zamına yatıyor, zamına kalkıyor.
Evet. Geçmiş dönemde kime oy vermiştiniz?
CHP'ye vermiştim.
Şimdi seçim olsa yine veririm diyorsun.
Şimdi de vereceğim CHP'yi. Yine veririm.
Millet İttifakı.
Evet, evet, evet.
Eyvallah. Çok teşekkürler efendim.
Var mı sorunuz daha?
Canınızın sağlığı. Sağ olun.
Oldu.
Abi sen ne düşünüyorsun? Fedakarlığı devletten beklememek lazım. Biraz da halk fedakarlık yapsın dedi Cumhurbaşkanı.
Ben ona vermem.
Vermez misin?
Vermem.
Verdin mi daha önce?
Benim oyum yok. Ben yine vermem.
Vermeyeceğim diyorsun yani. Niye abi, gidişat iyi değil mi? Ekonomik.
Kahve kapattı. Biz burada çay bedava içiyorduk. Kapattılar. Biz geliyoruz, burada geziyoruz. Böyle.
Boş boş dolaşıyor yani.
Ne?
Ayaz yiyip eve gidiyor.
Ne? Eve gidiyoruz.
Eyvallah.
Açık olsa gidilecek, orada bedava çay içiyorduk. Şimdi orayı o da açık değil.
Şimdi o da yok. Millet Kıraathanesi açtım dedi Cumhurbaşkanı. Bedava çay kek var dedi. Yok mu burada?
Yok, orada açıktı, şimdi kapalı.
Şimdi o da gitti.
O da gitti.
Eyvallah. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun.
Tamam, sağ ol.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki her şeyi dedi devletten beklememek lazım.
He.
Biraz da dedi vatandaş fedakarlık yapsın dedi. Aynı gemideyiz dedi.
O zaman kendisi israftan kaçınsın. Değil mi yani?
İsraf var mı efendim?
İsraf had safhada. O uçaklara binmesin o zaman. Aldığı uçaklar bugün Türkiye'nin yarısını besler ya. O zaman şey yapsın, kendisi israftan kaçsın, halk da israftan kaçsın. Ben dükkan kapattım. Dükkanı ne için kapattım? Elektrik.
Kapanan dükkan yok demişti Cumhurbaşkanı.
Ya sen ne diyorsun kardeşim? Ben dükkanımı kapattım işte.
Evet.
Bindiriyor elektriği. Halk nasıl ödeyecek? Perperişanız işte. Kapattım şimdi serseri serseri geziyor.
Enflasyonun altında vatandaş ezildi mi?
Tabii ki ezildi kardeşim ya. Ezilmez olur mu ya? Biz perişanız şu anda.
Evet.
Halk perişan. Bak çöplerde ekmek topluyorlar ya. 80 yaşındaki kadın çöpte ekmek topluyor ya.
Evet.
Ekonomi nasıl güzel? Ekonomi tabii onlara güzel. 5 tane hırsızı birleştirmişler. Milleti soyup soğana çeviriyorlar. Yayınlıyorsunuz değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki.
Söyleyeceğim bu kadar kardeş.
Çok teşekkürler abi. Sağ olun.
Oyumuz HDP'ye.